Ya hareket edemiyorum.
Motoru niye takmadın?
Motor var ya, kör gözünü
He. Ya doldursana ya.
Ya mal gel bırak, ver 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 ver.
Yok, vermeyeceğim.
Tamam götür.
Orası sallanıyor mu bir baksana.
Yok, sıkıntı yok. Dur.
Şimdi sallanıyor mu?
Ya abi sikerim dur.
Geçen ben bunda aküyü bitirdim biliyor musun?
Ne?
Aküyü bitirdim ben bunda.
Mı? Var yok ki ama. Benim canım niye? Ananı sikeyim. Hadi bas bas.
Lan senin kapı nerede?
Ananı
Sen. Keltoş babana.
Ananı siker.
Oğlum bunu kim çekti?
Teker düştü ama.
Oğlum bunu kim çekti el frenine?
Mal bile. Mal bile. Ne diyor lan bu?
Yok.
Lan benim kapı gene gitti ananı. Oluyor mu?
Olmuyor. Hiçbir şey yapma bak. Şuna söyle yemesin. Yemek yemesin.
Ananı siker. Ya salak salak. Ananı siker.
<laughs> Yok, 3,5 metre oldu.
Lan kilise var.
Sen daha orada mısın?
Kilisenin içinden ne çıkıyor?
Hiçbir şey.
Mutant.
Çarpan mı buna?
<laughs> Çarpsana.
<laughs> Arabanın içinde.
Bak şöyle yapacağım. Bak abin yapacak.
Al şimdi. Getir bir getir şunu takacağız. Getir dur.
Tak.
Lan!
Ya
Ya ne yaptı yine bu ya?
Harun Taştan gibi amına koyayım.
Ben aldı diyor. Öldüm. Buraya mı diyor bu? Nereye diyor? Bura mı?
Görmüyor. Burada bir şey yok ki mal.
Mal var ya arkada.
Ya boşluğa sürüyor anasını.
Ya konuşma geri zekalı. Ya bunlar bu.
<laughs> Cesedini bulan mı? Aynı amına koyayım motor.
Aynı değil.
Aynı mal. Tipe bak sen.
Tak. Ya neresi aynı?
<laughs>
Daha farklı.
Ay gitti etkisini taktı ya bir de amını beynini sikeyim sana.
Bak duruşa bak.
Oh.
Ya in bir in in.
Ya mal orospu çocuğu etkisini taktı.
Niye söküyorsun gerizekalı? Ya bak. Mal diye.
Kafası. Lan bunun şeyi açık. Sen niye indin? Mal mısın?
Ya kapıyı niye söküyorsun salak?
Sen ne söküyorsun? Sen söktün.
Ya konuşma. Bu niye böyle ses çıkarıyor?
Lan yap ama. Anan sen.
Oğlum kaçta gidiyoruz?
<laughs> Kaçta gidiyorsun zaten? İbre
160'tan geç göstergeye baksana be.
gösterge yok ki. Göstergede ibre yok.
Yerinden çıktı oğlum. İbre yerinden çıktı.
Oh.
Kalkmıyor, iktiriliyor sadece. Onu
Nereye gitti lan? <laughs> Nereye?
kapıyı gardiyan sevdiklerim yok burada. Anne. Lan ne oluyor?
Lan. Lan fırtına çarptı.
<laughs>
İbre düştü. İbre düştü.
Lan dur dur dur. Köprü var amına kodum sana.
Lan düştü.
<laughs>
<laughs> Lan anı. <laughs> Yağ dökülüyor.
Şimdi gel buradan gittireceğiz hadi. Ana.
Lan. Lan. Map'in dışına düştü.
Bak.
Çek.
Of of. Tamam. Hadi.
At diyemden.
Radyatörü sök. Ananın am. Bak gaz hiç sağ sol dışında hiçbir şeye dokunmuyorum şu an. Ya bırak ananı otopilot oğlum.
Anladım.
Gaza basmıyorum.
<laughs> O da plan.
Traktör ver. Trafik kurallarına uyalım. El hop yan yan virajda koptu.
Girme oraya, girme girme oraya girme.
Aa şurada bir ananı.
Hadi indirdik.
Şunu indirir misin? İndirir misin? İndirir misin? İndirir misin? Kapımı kapatır mısın? Kaçacağız şundan. Kapımı kapatır mısın? Ananı yine biner misin? Durmuyor, <laughs> durmuyor vallahi gitti. Kapı gitti.
<laughs> Lan oğlum arkadakine ne oldu ya?
Lan takla atacağız dur.
<laughs>
Lan bu niye oraya geldi?
Bak bozuldu.
Ya kapı sökül. Yürü kaptan gidelim diyardan diyarlara. Lan lan. Nerede lan?
Arkadaydı. Ana.
Abo zombi var yukarıda. <coughs> Teker aşağı düştü. Teker aşağı düştü.
Benim arkam boş.
Teker aşağı düştü.